Arkadaşlar. Twitter timeline'ıma bugün yedi milyon görüntüleme almış. Çok üzücü gerçekten. Bomboş, İslam düşmanı bir nesil yetişti. Bu nasıl oldu, hangi ara oldu ben anlayamadım hiç başlıklı şu video düştü.
Biliyorum bunu bu şekilde paylaşmamam lazım ama paylaşmak zorunda hissediyorum. Şöyle bir etkinlik yapıyoruz biliyorsunuz, Gazze'li çocuklar için birkaç şey yazmak ister misiniz diyoruz. Orada kocaman bir kağıt var ve insanlar yazı yazıyorlar. Turist olduğunu düşündüğümüz kişilere İngilizce söylüyoruz. Ee, insanımıza Türkçe sesleniyoruz. Ve çok acı, yani yüzleşmenin beni çok zorladığı bir şey var ki e, bu yüzde seksen bu şekilde gelişiyor. Turist kardeşlerimiz gözyaşları içerisinde kalemlerini ellerine alıyorlar ve yani çoğu bizim dinimizle mensup değil. Gazze'li çocuklar için şeyler yazıyorlar. Benim insanım yapıp gidiyor. Artık buna dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum.
Evet, oradan geçenlere bir kağıt veriliyor ve bu kağıda Filistin'deki çocuklar için bir şey yazmaları isteniyor. Turistler konuya çok rağbet gösterirken Türk halkı bunu genel olarak reddetmiş. Bu kadın da durumu İslam düşmanı bir nesil yetişmesine bağlamış ve vaziyetten rahatsızlığını dile getirmiş. Bu konuyu gerçekten değerlendirmek istedim. Çünkü Türk halkı yeni nesil İslam'dan daha uzak mı yaşıyor ve İslam karşıtı bir nesil mi yetişiyor? Bunlar gerçekten sorulan sorular. Hatta bazı forum sitelerinde deizm, ateizm Türkiye'de yükseliyor. Artık eskisi kadar İslam yok şeklinde başlıklar ve tartışmalar da görüyoruz. Konuyu böyle daha geniş bir perspektiften ele alacağım ama öncelikle kadının rahatsız olduğu konudan ve tutarsızlıklarından başlamak istiyorum. Türk halkının ben kesinlikle Filistin'de yaşanan olaylara karşı tepkisiz kaldığını, orada olanlara karşı bir reaksiyon geliştirmediğini falan düşünmüyorum. En başında turistlerin böyle şeylere fazla rağbet göstermesinin nedenini kendilerinden çok uzakta olan problemlere karşı realistik olmayan duruşlarına yazıyorum. Etkinlik belli, elinize bir kağıt veriliyor ve Filistinli çocuklara dair bir şey yazıyorsunuz. Yani Filistin'de kafasına bayan çocuğun kesinlikle hiçbir faydasına dokunmayacak bir eylem. Türk halkı bu konularda daha realistik ve cidden bir yardım konusu yoksa genelde rağbet etmiyorlar. Böyle duygusal şeylerle biz çok ilgilenmiyoruz. Bu gerçekten kültürel bir şey. Keza ben de görseydim böyle bir etkinlik, hadi Filistinli çocuklara mektup yazalım demezdim. Gerçekten de güvendiğim bir kurumsa para yardımında bulunmayı tercih ederdim. İşte tam bu noktada Türkiye'nin bir diğer büyük problemine geliyoruz. Güvensiz kurumlar arkadaşlar. Bir tane fotoğraf vardı. Yurt dışına bağlı kurumlar. Yanlış hatırlamıyorsam UNICEF. Umarım o fotoğrafı bulabilirim. Bir de Türk kurumu vardı. Üçünün böyle yardım kutuları yan yana. Fotoğraf Türkiye'de çekiliyor ve tahmin edebileceğiniz gibi bütün para yurt dışındaki kurumlara gidiyor. Çünkü halkın kurumlara güveni çok az. İnsanlar Kızılay'a bile yardım etmek istemiyorlar ki çok köklü bir kuruluştur. Çünkü deprem döneminde yaşananları biliyorlar. Ülkede bugüne kadar tırnak içerisinde yardım dernekleri üzerinden yapılmış yolsuzluklardan haberdarlar. Kurumlara karşı oluşan bu güvensizlik de sen Sultanahmet'te yürürken ya Filistinli kardeşlerimiz falan dediğinde İnsanların tam da senin söylediğin gibi hayır kardeşim istemiyorum demesine sebep oluyor. Çünkü insanlar gerçekten yardım etmek istediklerinde Türklerin ya da hükümetin oluşturduğu bir organizasyona güven duymadıklarını biliyoruz. Avrupalıların ise böyle bir çekincesi yok. Çünkü Türkiye hakkında hiçbir şey bilmedikleri için aa diyorlar böyle bir yardım kuruluşu varsa o zaman gidelim yardım edelim. Anlayacağınız bu Avrupalıların Filistinlere karşı çok duyarlı, Türklerin ise çok duyarsız olduğu anlamına gelmiyor. Üçüncü olarak bu kadın hakkında konuşmak istiyorum. Mesela kendisinin şöyle bir tweet'i var. Allah'ını seviyorsan canım ülkem, Ukrayna-Rusya savaşını hiç duymamış görmemiş gibi yap, karışma bizlik bir şey yok deyip geç git. Evet, tam o videoda gördüğünüz Filistinli çocuklar ölmesin diye bir şeyler yapmaya çalışan, standlar kuran, hatta bu konuda Türklerin duyarsızlığından dolayı ağlayan bir kadın. Böyle bir tweet yazmış. Peki Ukrayna'da siviller ölmedi mi? Çocuklar yok muydu orada? Oradakiler çocuk da buradakiler değil mi? İşte bu poker face arkadaşlar, en düşük tabiriyle. Kimse kusura bakmasın ama iki savaşa dair de aynı tutumu almayıp tamamıyla din bağıyla, siyasi gözlemle olayı değerlendiren insanları samimi bulmuyorum. Dünyanın farklı yerlerinde olan zulümlere karşı da kadının attığı önceki tweetlerden dolayı mentlerde zaten eleştiriler gelmiş. İnsanlar haklılar ve gerçekten de bıktılar bu konuda. Çünkü maalesef samimi değilsiniz kardeşim. Bir diğer mesele de insanların kızgın olması. Arkadaşlar, Avrupa'da yaşayan insanlar böyle şeylere daha çok rağbet gösteriyorlar. Çünkü kendi ülkelerinde devlet onlara negatif hiçbir şey sağlamıyor. Ülkesindeki vatandaşa gerçekten vatandaşıymış gibi davranıyor. Evet, Avrupa'da da bir göçmen problemi var. Ancak Türkiye'dekiyle kıyaslanamayacak seviyede. Ve orada hükümete duyulan nefret çok daha az. Türkiye'de ise insanlar daha kendi yarana merhem olmadığın bir durumda Filistin'in ya da dünyadaki başka acıların üzerine bu kadar düşmesini insanların algılayamıyor ve eleştiriyor. Çünkü Türkiye'de henüz acıları dinmemiş ve bin bir tane problemle boğuşan bir toplum. Elbette buradan şu sonuç çıkmasın. Türkiye bu kadar problem içerisindeyken Filistin hakkında konuşmamız saçma. Hayır, Filistin hakkında da konuşabiliriz. Oradaki insanlara yardım da edebiliriz ve ben bu yardımları destekliyorum. Fakat eğer sen hiçbir noktada kendi halkına öncelik vermezsen ve kendi halkını kendi ülkesinde gariban durumuna düşürürsen insanlar o zaman farklı sorular sormaya başlarlar ve ipin ucunu kaçırmış olursun. İşte insanların gerginliği de buradan geliyor. Filistin'i ya da oradaki acıyı umursamadıkları için değil, tamamıyla eleştirel bir bakış açısına sahip olduklarından dolayı. Ve son olarak videonun başlığındaki İslam düşmanı bir nesil yetişiyor ifadesine gelelim. Bu konu hakkında gerçekten otursam abartısız söylüyorum yarım saat konuşurum arkadaşlar.
Ateist oranı anket sonucu mu belirlenen?
Evet. Abi
Nereden biliyorsunuz?
Ben de on dört çıkmıştı da yıllar evvel. Yani birkaç yıl.
yıllar evvel on dört on yedi normal.
Ha, normal. Ama bir dakika bir şey söyleyeyim. Deist de dokuz.
Ben deist bilmiyorum dedim yani ama onu duydum yani anket sonucu on yedi.
Ya dokuz, on yedi daha yirmi altı eder.
Ki ben o
Vay be. Türkiye'nin dörtte biri.
Çok yüksek.
doksan dokuzu Müslüman dediğimiz ülke bu durum bu, bu iyiye gitmiyor tabii.
Çok yüksek bence.
Çok enteresan.
Çok.
Abi çok enteresan.
Çünkü enine boyuna değerlendirilmesi gereken ve Türkiye'nin çok önemli bir sosyolojik meselesi bu. Türkiye'de gerçekten de İslam'a karşı olan bakış açısı nasıl ve neden değişti? Özellikle son yirmi yılda. Bunun sebebi çok basit arkadaşlar. Türkiye'de her zaman bir siyasal İslam propagandası vardı. Ancak bu durum son yirmi yılda öyle bir raddeye ulaştı ki insanların artık hiçbir konuda sabırları kalmadı. Ve tabii ki yaşanan tüm bu haksızlıklar, İslam'ın yanlış gösterilmesi ya da kendilerine biz İslamcıyız diyen insanların İslam'ı tamamıyla yanlış yansıtmalarından sebep yeni nesil başta olmak üzere eski jenerasyon da İslam'dan yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. Bugün benim etrafımda tanıdığım pek çok arkadaşım ya İslam inancına sahip değiller ya da İslam'a çok daha eleştirel bir gözle bakıyorlar. Tabii en başında insanların dogmatik olmaması ve diğer dinleri sorgulaması çok güzel ama ben burada işin biraz daha siyasi ayağına gelmek istiyorum. Siyasal İslam insanları nasıl dinden uzaklaştırdı? Sanırım birinci olarak tarikatları ve yurtları söyleyebiliriz. Zaten Fethullah Gülen hareketinden sonra insanlar bu tarikat ve yurt muhabbetinin nasıl bir şey olduğunu ve devleti nasıl ele geçirebildiğini anladılar. Fakat daha sonrasında bu tarikatlar içerisinde yaşanan rezilliklerin de devamı geldi ve bunları hep beraber gördük. İnsanlar orada yaşanan skandalları gördükçe kendilerine biz İslamcıyız diyen bu adamları sorgulamaya başladı ve bu gayet de doğru bir sorgulamaydı. İkinci olarak Diyanet konusu. Altında milyonluk arabalarla gezen, bizim vergilerimizle neredeyse Türkiye'de din konusuna dair hiçbir şey değiştirememiş, hatta algıyı daha da kötüleştirmiş bu insanlar ne yapıyor diye sorguladık bu sefer. Cem Toker'in bu konuyla alakalı çok güzel bir konuşması var. İsterseniz onu dinleyelim.
Diyanete günde on milyon dolar vergi gidiyor. Nasıl?
Diyanet Vakfı yok.
E, rakam
Onu da ben söyleyeceğim. Daha vakıf yok.
o, o dahil değil.
Vakıfta da korkunç bir bütçe var.
Vakıf vakıf dahil değil bu.
O denetim dışı.
Tabii doksan iki milyar lira bütçesi var Diyanet.
Bütçesi var yıllık.
Diyanet. Yıllık. doksan iki milyar üç milyar dolar eder. üç milyarı üç yüze bölün. üç yüz mesai gününe bölün. Günde on milyon dolar vergi gidiyor Diyanet'e ya. Eğitimin bütçesi günlük. Günlük yüz yirmi beş milyon dolar. Yıllık bütçesi otuz sekiz kırk milyar dolar. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi. Dolar diyorum bakın, T L demiyorum. E abi ben bunun da hesabını sorabilmeliyim ya vatandaş olarak. Az buz para mı bu? Günde yüz yirmi beş milyon dolar ne demek ya? Ondan sonra çoluk çocuk sıfır çekiyor on iki sene eğitimden sonra.
Evet, gördüğünüz gibi bu paralar gerçekten de nereye gidiyordu? İnsanların kafasındaki sorgulamalar doğal olarak arttı. Mevcut hükümetin dini nasıl kullandığı falan bunları zaten geçiyorum. Din adı altında insanların özgürlüklerinin kısıtlanması, alkol, konser, ifade özgürlüğü yasakları insanların canına tak etti artık. Burada sayamayacağım pek çok daha parametre var tabii ki. Ama günün sonunda özellikle yeni jenerasyon bir şeyleri sorgulamaya ve dinden yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. Bu benim umurumda olan bir mesele değil çünkü ben dindar bir insan değilim. Bu videoda bir algı videosu falan değil. Ben sadece gerçekten Türkiye'de neler değişti bunları size aktarıyorum. Ve emin olun bunun sorumlusu Türkiye'de ateizm anlatan, insanları dinsizliğe yönlendiren insanlar falan değil. Tam olarak biz en dindarız diyen insanlar. İşte bugün konu ettiğim videodaki kadın var ya, hani insanlar dinsizliğe gitmişler, artık kimsenin umurunda değilmiş Filistinli çocuklar falan. İşte ablacığım O durum hiç de düşündüğün gibi değil. İnsanlar gayet de Filistinli çocukları umursuyorlar. Ama o kağıda yazı yazmamalarının pek çok sebebi var. Bu videoda açıkladıklarım da onlar. Bahsettiğin dinsiz nesli düşmanı olduğun kişiler yaratmadı. Tam olarak desteklediğin kişiler yarattı. Sadece bu gerçeği görmüyorsunuz, o kadar. Peki Türkiye'de dinsizlik daha da büyür mü? Evet arkadaşlar. Ben daha da böyle devam edeceğini düşünüyorum. İnsanlar sekülerleşecekler. Muhafazakarlık daha da kültürel muhafazakar olma haline gidecek. İnsanlar dine daha eleştirel bir gözle bakmaya başlayacaklar. Çünkü mevcut durumda tüm şartlar insanları bu soruları sormaya ve daha eleştirel bir gözle bakmaya itiyor. İşte Türkiye'nin özellikle son yirmi yılda İslam'la olan bağı bu şekilde ilerliyor. Ve kadının sorduğu soruların cevapları da bunlar. Tabii hepsi benim gözlemim. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Fikirlerinizi benimle belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın o zaman ve yarın görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.